Selam millet, ben Yasin. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bu bölümde Elitra'yı almaya gideceğim bu arada. Portala doğru yavaş yavaş gitmek istiyorum artık. Bu arada ben gereken malzemelerin hepsini aldım. Geri dönüşte Elitra'yı bulursak direkt şey yapacağım. Giyeceğim gençler. O yüzden dolayı havai fişek falan yaptım. Şimdi hızlı bir şekilde şeye gidip geleyim ben. Çok fazla uzun tutmayayım videoyu. Uzun tutunca renderlarken sıkıntı yaşıyorum çünkü son zamanlarda. Bu arada internetim olmadığı için karakterim Steve olarak gözüküyor. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde gidelim. Bunu bir ara mantarla şey yapalım. Siz söyleyin adını. Şuraya işaret koyalım da abi. Bir de şuranın bir koordinatını almak istiyorum. Tamam. Şu meyveden de toplamak istiyorum bu arada. Belki lazım olur. Şundan da biraz alalım. Bu arada bir tane gördüm. Oraya doğru gideceğim yavaş yavaş. Yani en azından yaklaşık bir iki tane falan böyle geçtim. Ve yakınımızda çıktı. Güzel oldu açıkçası. Aha. Allah'tan aşağısı boşluk değildi. Keşke ok alsaydım yanıma ya. Vallahi ok almayı unuttum harbi. Normalde aklıma gelen şey gelmedi. Bundan birkaç tane öldürsek yeter bize aslında ya. Yani kabuğunuzdan çıkması lazım bu arada. O nereye gitti? Dışarı mı gitti abi? Tamam.
Abi dur. Abi otomatiğe bağlama, gözünü seveyim. Ya ölün de tamam anladık da bana kabuk da verin bir yandan. İki tane. Bak. Tamam. Tamam. Şunu kırmak istiyorum bu arada. Diğeri nerede? Şöyle yapıyoruz. Şu içeridekini öldürsek yeter bize ya. Patlama solungaç kırılmaz 3. Oo, süper. Patlama onarım verimlilik. Bunları alırız. Demirci şablonu. Tamam abi. Elitramızı aldığımıza göre şöyle yapalım.
Neyse, orada yapabileceğimiz başka bir şey kalmadığı için ben gidiyorum geri. Gençler, geldiğimize göre şunlardan da bir şalkıl kutusu yapacağım. Yani bu bizim ihtiyacımız çünkü. Şöyle yapalım. 6 tane güzel bence. Ve bunları boyamak istiyorum bu arada. Turuncu. Zaten mor var. Bu zaten mor. Yani istesek de boyayamayız herhalde. Yo, boyuyormuşuz, pardon. Şunu da boyayalım abi. Aynı şekilde şunu da. Bunu da. Bir tane de siyah. Bir tane de mavi abi. Bunu da mavi yapalım. Bu arada bunları topladım. Gençler bunları da alt kata koyacağım. Şuraya bir alan yapacağım. 6'ya 6 bir alan yapsak yeter bize.
Bu arada gereken Wither iskeletlerin kafalarını topladım ben. Ruh kumu aldım. Aynı şekilde Wither iskelet kafası aldım. Şimdi tek yapmam gereken bütün köpekleri kaldırmak. Çünkü hepsini kaldıracağım. Wither iskelete öyle saldıracağım bu arada. Bu arada etrafta dolaşırken mağaranın içine burada iskelet şeyi gördüm. Siz söyleyin adını. Şu an hepsini alalım abi. Bu arada şuraya güzel bir alan açtım. Abi şu arkadaşlar var ya, bir uzaklaşsa var ya efsane olacak. Umarım kesebilirim. Bu arada köpekler halledecek. Evet. Evet abi. Abi şunu alalım. Bari gençler çok güzel, harika bir iş çıkarttınız ya. Gençler ben üstümü eve boşaltıp geleyim hızlıca. Çünkü bir tane, yani toplamda 6 tane topladım çünkü. Bugün 2 tane fener yapacağım için. Bu arada şunu da göstereyim. Bir dakika. Canlılar. Wither. Toplamda 165 tane Wither iskelet öldürdüm. 6 tane çıkarttım. Bu arada onu da bu kılıç sayesinde, yani ganimet 3 sayesinde çıkarttım. Bilginiz olsun. Ben hızlıca diğerini de alıp geleyim.
Gençler eve gittim geldim, hem üstümü boşalttım chestlere. Buradakileri de alayım. Umarım köpekler yeter bu sefer. Bayağı çünkü köpek kaybettim. Aa, biz altın elma almayı unuttuk bu arada. Bayağı sıkıntı olacak. Biraz canım dolmasını bekleyeceğim. Ya niye ben altın elmayı unuttum ya? Bu bayağı uğraştıracak beni şu anda. Hem onun canı dolacak hem benim canım dolacak. Tamam abi, kestik. Bütün köpekleri öldürdük, ayrı konu ama olsun. Abi gelmişken diamondları da alırım yani. Bu arada feneri yapmak için gereken malzemeleri toplayacağım. Cam ve obsidian lazım zaten. Burada mıydı? Değildi obsidian. Aynen şurada. Alayım abi bunları. Şu demiri atalım abi.
Şuraya hızlıca bir tane kurmak istiyorum. Bu arada gençler çok fazla bir bloğum olmadığı için adını siz söyleyin. Küçük yapacağım şimdilik. Şöyle yapalım abi. Şurayı da şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya da aynı şekilde 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yani maden kastıkça bunları aslında yükseltebiliriz. O yüzden dolayı şimdilik bu kadar maden var. Şuradan bir tane demir alalım. Buna da bir tane şey verelim. Gençler bu videonun da burada sonuna gelelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.